More money than half of these fuckers that think that are funny. I'm making them leak, they can the body instead of a
Şu çizmelerime biraz kan bulaşsaydı. Bu renk sönük. Rahatın fazlası öldürür.
Bedavadan hasar yedi şu an.
Ölmeye mi geldin?
Bir tane totem için hasar yedin ha. Bravo lan sana. Bir de base attı. Eyvah eyvah.
Çok heyecanlı. Belki bugünün anısına bir dövme yaptırırım.
Bunu alamadık ha. Bir de vurdum ha.
Hedefi vurmak için iki göz lazım değil.
Hı, taşı. Gereksiz.
Erdemim var, bir iki tane.
Çok gereksiz oynuyorsun Alistar.
Kusurum var, üç beş tane. Güzel ve çirkin. Bizde ikisi de var.
Alpi ne durumdasın?
Biraz zorluyor tabii de. Chill oynayacağım abi. 6 level'e kadar dayan.
Öyle canım zaten. Mantık o.
Ben kazanmaya değil, fethetmeye geldim.
Oyun sana bakıyor şu an ama.
Uslu kızlar.
Ya oyunda en çok kasması gereken şu an kişi sensin. Bak abi. Bir de kilim verdiler. Ya babacığım.
Ben de öldüm ama ya.
Nasıl canın sağ olsun.
Tamam olsun. Renekton ne kasacak acaba ya?
Renekton ya sen gene her türlü bir şeyi al. Karşıda 3 tane daha AP var ya. O çok büyük sıkıntı.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor. Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
Bize çok safe oynuyoruz ha. Şey bot olarak.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşunu. Bana ikisi de olur.
Bak bizimki biraz salak ama. Alt olduktan sonra sıkıntı olmaz.
Yok, bu tank kasmayacak sanki.
Sevdiğinin bana gözü karasın demiş.
Şey çıkıyor işte.
Kendi kal.
İlk item. Ne diyorlar ona? İllo'yu da kastırıyorsun ya genelde.
Kan içen miydi?
İsmini.
Tehlike benden kaçar.
Yani çünkü.
Parayla bir iki silah alınır. Ama heyecanla
Bak şimdi base atacağını orada. Heh. Akıllı olanı yaptın da. Biraz geç oldu. Neeko.
Bak sen.
Ay senin şeyine. Alistar o kadar kötü oynadın ki be güzelim.
Sıkıntıdan ölme.
Gitti adama free kill verdi.
Ben de öyle.
Sıkıntı yok yavrum. Sen Kayle oynuyorsun. Geniş çoktan yapabileceğin maksimum şeyi yapıyorsun.
Düzen kur deyip duruyorlar. Hiç bana göre değil.
Ya. Gir buna. Bu kadar. <laughs> Ulan 5 tane kill aldım lan.
Kesiyor.
Bir kraliçe.
İtseydin daha iyiydi orada. Bak bütün büyük minyon zaten gidiyor şu an.
Baksana ya.
Vurur oğlum normal.
Sakin. Sakin. Hiçbir şey yok. Tamam.
Üzgünüm.
Tamam gir. Gir. Gir hocam. Gir. Gir hadi.
Sana dönerse anlık hasarda kesebilir ama. Stun'dan çıkamayabilirsin.
Yok.
Biraz akıl
Ultim var, ona güvendim de.
Aa, Renekton ama şey girmiş zaten. Yenilmez girmiş. Of.
Dünya sensiz daha güzeldi. Bir rahat ol be gülüm.
Oo.
Hayırdır abi bunlara?
Yalandan katletmem.
Yavrum ya kule altı mı girdiler?
Ha,
Hı.
daha öğrenememişler. Bunlar şey.
Ultinin güzelliğini seveyim ya. Çok efektif bir ultim var ve buff yedi biliyorsun değil mi?
Can alırım.
Ne gibi bak yedi?
Eskiden ultideyken vuramıyordun, artık vurabiliyorsun.
Ha.
Hemen dönerim. Şimdi hepsini öldürürüm.
Güzel iki kill verdiler. Mahvolmuşum bitti. Çok güzel oldu.
Anlık hasarda ölmeyelim ya. Bir diye devam edelim ama.
Yükselmişlerin peşinden gidenler yuvamı yaktı.
Ben iyiyim ya. Şu an bayağı iyiyim hem de.
Kimseye buyruk olmam.
Ben de iyi sayılırım orta.
Ama bizimkiler bayağı kötü. Aa bak ulti kullanıyor.
Bu zaten ittiriyor.
Yaklaşıyorum o tarafa. Oo yapma onu. Ben yokum.
Ağaç dikerim ocağa. Ailem ve silah arkadaşlarımdan mühimi yok. Varsa sıralama değişebilir.
Tamam sal abi buraya şimdi. Tamam buraya oynayacağız. Bırakın. Ya abicim Alistar. Biraz yakın oynasan zaten ben hepsini keseceğim ya. Biraz salak olmayın ya.
En heyecanlı mesele ölüm kalım meselesi.
Al kes onu. Bu kadar ya.
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı. Geçinip gidiyoruz.
İlla bunu attıracağım bana ya.
Canımı sıkma, canını alırım. Çanak çömlek patladı. Yanlış koydu. Hedefler devre dışı, kredi yüklendi. Biraz kendimizi
Alpi bot olarak Merkür alabilirsin ha. Çok fazla kitle kontrol var.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Hemen dönerim. Şimdi hepsini öldürürsem
İkinci de şeye çıkabilirsin. Şu itemi. Aklın sonu.
Şan şöhret için can aldığımı zanneden akılsızlar. <laughs> Kırılacak kafa yok bu. Hedefler devre kredi yüklendi.
Biraz daha itelim. Sen olmuşsun Alpi.
Nasıl yani?
Olmuşsun oğlum. Sen 11 level oldun mu?
Evet.
Tamam, bitmiş oğlum senin oyun. Bu oyun artık sende.
Bakmıyorum bile.
Ulti yok mu?
Ultim yok ki. Ben buna güvendim de.
Ya da iyice değişik olsun değil mi?
Ya Renekton please.
Ya ne gerek var?
Lütfen bitirin diyor.
Ya ne gerek var bu kadar Tristana'ya kill vermeye ya? Ah be güzellerim. Ama Tristana bana atlarsan üzerim seni.
Karizmayı tavında döveriz.
Ben dedim ama üzerim yavrucuğum seni. Yapma.
Aynı tereddütteki gibi. Mülteciyim. Gücüm de buradan geliyor.
Uf. Nereden tutturdun be birader beni.
Şu çizmelerimi biraz kan dolaşsın.
Buraya
Oğlum az önce girmedi. Şimdi mi giriyorsun ya?
Rahatın fazlası öldürür. Çok heyecanlı. Belki bugünün anısına bir dövme yaptırırım.
Cidden mi ya? Ben girerim Renekton'a.
Hedefi vurmak için iki göz lazım.
KAYLE sana vuruyor yavrum.
Biliyorum.
Base'imi attım mı?
Şimdi
Daha base atmadı çünkü.
Ha, o öyle.
İki tane kule aldı. Üzerine bir de barikatlı kulelerden aldı. En az 2K para var.
ben kazanmaya değil, pes etmeye geldim.
Sen de ittir buraya. İttir ittir.
Bilemem.
Geldiler mi? Tamam.
Aynen.
İşletme bana geliyorlar.
Uslu kızlar Noxus'ta hayatta kalamaz.
11 bak. Görün mü? İtemleri bitirmiş. Ben de aynı iteme döndü şu an.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor.
Hadi seriden bitirelim, annem almaya gideceğim ben.
Hayırdır?
Abim nerede?
Ha. Okey. Ben bir iniyorum o zaman şeye. Mide. Gel mide benimle. Bir sürü minyon var.
Sevdiğim bana çok gözü karasın demişti. Kendi kalbi.
Hadi yakalamayacaksın ha. Oho.
Benden kaçar.
Yeter mi?
Ne oldu öyle orada?
<laughs> Hızlı bitirelim dedin.
Ben Renekton'a gidiyorum.
Git.
Ay ananı.
Oğlum hızlı bitirelim dedin. Gelmiyor. Bekle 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 bekle, gitme gitme gitme. Al bunu.
Parayla bir iki silah alınır. Ama heyecanla şöhretin tapusu kapılır.
Koru gir.
Gel benimle. Gel benimle.
Korkma. Gir şey. Ultim var.
Kardeş sen benim yanımdaysan ben senden korkmam. Adamlar benden korkacak. Penta mi attıracağım bana?
Gel şöyle şuraya gelsene.
Penta mi attıracağım bana? Ulti. Ulti. Ah be Alpiciğim. Ah be Alpiciğim. Çok geç kaldım ultide.
Ne oldu? Ne oldu abi? Atamıyorum ki.
Niye?
Ben de şey yedim orada CC yedim.
He, CC yediyse ona bir şey diyemem. Ama çok geç attın. Bir tık erken atsaydın orada adamı kesecektik. Adam atlayamayacaktı.
2
Sen canım mahvolmuş çoğu hub karakterini kesebilirsin.
10 saniye ultim.
Hı.
7 saniye, 6 saniye, 5, 4, 3.
Oha. Sıçra atıyorlar abi. Ben hiçbir şey yapamam ki ben orada.
Tamam işte sıçraları yok.
Biraz HP doldurmam lazım.
Burada totem var ya. İlla şunu mu yapayım yani ya?
Yap.
Ben W ile sana şey basabiliyor muyum?
Basabiliyorsun. Sıçram yok. Sıçram olsa gireceğim de. Ulti.
Yok, çok uzaktasın.
Ama neyse.
Ha, öldü o da herhalde.
Hepsi öldü orada ya. Pentamı çaldılar. Yani attı beni amına koyayım.
Aha. Yetişemedim. Yetişirmişim lan aslında.
Siktir et, siktir et, boş ver. Tristan'ın ultisi olmasa var ya penta atacağım ikidir de. Bekle. Keseriz onu. Bekle. Geri kaç. Bir base atalım.
Sonra baron yapalım.
Günah almam. Can.
Oralar tutan var. Oralara dikkat et. Arayıcı alman lazım. Oo, Triss durdurulamıyor. Severim.
Vasat olacağıma ağaç dikerim ocağına.
Ya arayıcı yok buralarda. Baktık mı bakmadık. Bilmiyoruz. O da sıkıntı. Gel alalım baron. Gel gel. Al onu aynen. Ultim var mı? Kaç saniye?
5 saniye.
Tamam, sıkıntı yok. Bizim görüşümüz güzel. Rahat ol.
Nasıl güzel?
Rahat ol. Oo, sen öldün. Sen öldün. Aldık burayı. Tamam. Kaç şimdi geri.
Kaçamıyorum.
Oh. Ya hay sikeceğim ya. As! Star'ına sokacağım şimdi ya. Ulti basınca ne kadar yavaşlıyorum be karakter. Köpek gibi yavaşlıyor ya. Bu arada ultiyi çok güzel kullandın Alpi. Çok mantıklı bir kullanıştı.
Orada şey baron gitmesin diye.
Orada yapabileceğin işte hiçbir şey yoktu. O yüzden dedim ya.
İmparatorluk ben de tanrım. Geçinip gidiyoruz.
Atlasana.
Karizmayı tavında döverim.
AP çıkmış lan Alistar. Buraya totem var mı bilmiyorum.
Mülteci. Gücüm de buradan geliyor.
Ya sokacağım.
Ben doğru gelebileceğim mi?
Aa, gelemiyorum ki, stun var. Ben de arayıcı alıyorum birader. Bu böyle olmayacak.
Aynen, Renekton da oradan oyun bitirecek.
Trollüyor ki adam.
Hadi ben hemen seriden gidip geliyorum abi.
Kaç dakika gelirsin?
Maksimum 5 5-6 dakika.
Kaç? Tamam, bekliyorum seni.
5-6 dakika.